Selam arkadaşlar. Bugün ya iki mi üç mü ay önce falan atmıştım en son video. Ta Mayıs'ın ortasına geldik. Hala video atamadım. Ama şimdi atacağım. Ya çok düzenli atamıyorum. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince artık atmaya çalışırım. Ya video konusu biraz bulamıyorum. Bulunca da atamıyorum. Biraz uyuşuyorum veya şey tabiri caizse <laughs> dengesiz lan. <laughs> Ya neyse boş ver be. Üf, o kadar takılmaya gerek yok. Atacağım işte video. Neyse arkadaşlar. <laughs> Yeni telefon aldım bu arada. Şimdi penaltımız bir atak. Yeni telefon aldım bu arada. Ee, markası Infinix Hot kırk Pro. Yani güzel telefon. Cırt. Az olsa bir iyi yani. yedi bin liraya aldım zaten. yedi bin liraya böyle telefon nerede bulacaksın? P U B G altmış F P S. P U B G videosu gelir belki ya. Bugün e, video konusunu söyleyeyim bu arada. Bugün ben burada bir şey çıkardım. Matthäus'u çıkardım. Görüyorsunuz. Tek attım hem de bak. Görüyorsunuz. Tek attım. Atarız biz de yaparız bir şeyler babuş.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ee, aslında Matthäus'un çıktığı çok da iyi olmadı. Çünkü Rijkaard gelse ben onu defansif orta saha olarak oynat, oynatırdım. Benim defansif orta saha olarak kullanacağım hiç kimse yok. Yani Rodri var. O da yüz bir. Ya ben de e, gö- ben göbek oynatıyorum <clears throat> şey yerine. Evet arkadaşlar, bir izledim geldim. Elhamdülillah. Bir şey çıkmadı. Bir şey beklemiyordum ki yani, Allah aşkına bir şey ne bekleyeceğim ki? Zaten buradan çıkan hiçbir şey kullanmam büyük ihtimal. Rui Costa bir yüz iki falandır. Ya hiç gerek yok. Ya şu kenardaki oyuncular çıksın. Bono, Bono çıksın. Savinho falan. Omar Marmoush var, güzel. Mert Müldür. Ya şey yaparım yani. <clears throat> Öyle rastgele kadro kurduğum zamanlar falan. Şimdi burada bir işim. Aa, dur şey var. Ücretsiz. Şunu da bir açayım. Şimdi burada bir taktik yapayım bir dakika. Şimdi siz de bu taktiği izleyin. Ona göre yapın. Şimdi şöyle kenara çekeyim. Bak Batista bir, iki, üç. Çıktın. Van Buyten'e geldin. bir, iki, üç. Direkt geri. Şimdi Nakata'ya geldik. bir, iki, üç dedik. Çıktık direkt. bir iptal, iki iptal. Üçüncü de basılı tut. Çek. Ya hep olmuyor. Olursa şimdi <laughs> var ya efsane olur var ya, harbiden çok iyi olur. Ama bu, e, bu taktikle ben mesela Suarez çıkardım. Sonra Ronaldinho çıkardım. Ee, Rivaldo çıkardım. Bir de şeyi e, neydi onun ismi? Matthäus. Matthäus'u da öyle çıkardım. Matthäus neredesin? Ah burada.
İşte kadro böyle. Kadroyu daha da geliştirdim. Vinicius falan çağırdım. Yani ee, elimden geldiğince iyi yaptım. Anladınız mı? Elimden geldiğince yaptım. Şu grafikleri biraz düşüreyim. Kasar masar videoda valla bir şeyleri yeriz. Şimdi ben <laughs> videoda ağzımı bozmayayım. Dur bekle. Oyuncu grafiği standart tamam. Stadyum grafikleri altmış dur. Ee, ama ne olacaksa olsun ya. Ya çok kasar mı ya? Vallahi çok kasar ya. Of, standart yaptım. Bir de bunu yüklemekle uğraşacağım herhalde ya. Dur şunu şuraya alayım. Tamam. Bu ne siyah ya? Neyse. eFootball Ligi girelim. Bir oynayalım bakalım. Bir deneyelim. Ya inşallah iyidir. Bilmiyorum pek. Ya oynadım aslında Ronaldinho'yla onu çıkarmak... Ya, dur konuşamıyorum ya. Konuş artık Resul, konuş. Ya Ronaldinho olsa Ronaldinho gizli forvet de oynatabilirim Griezmann yerine ama Griezmann'ı özel basın falan yaptım. Onda ona her şeyimi verdim yani. Anladınız mı arkadaşlar? Griezmann'a her bokumu verdim, bastım yani. Gerçekten ben bıktım ya. Vallahi. Griezmann'a basmadığım bir şey kalmadı ya. Rakip takım. Çöp, bu ne oğlum, böyle takım mı olur?
Oğlum bu ne lan amına?
Allah aşkına bu benim yedek hesabım olsa kullanmam bile. Bu ne oğlum? Paris Mbappe varmış. Bakacağız artık. Şu adam bir tokatla, tokatlayak da. Oğlum bu ne lan? Bir yukarı bakan kimse yok mu ya? Neyse hadi başla. Ay. Vallahi uzun zamandır da PES PES ya video çekmiyorum ya. Vallahi video çekmem gerekiyor. Ben video fikri, düzgün video fikirleri bulup üst üste videolar atsam çok iyi olmaz mıydı ya harbiden? Çok iyi olur var, çiçek çiçek. Ama hiç kasmıyor lan, çok güzel. Yes, mükemmel var ya, of yes, işte bu. Hiç kasmıyor, on numara, olala. Çiçek. Çok iyi oldu. Yani internette sıkıntı olmasın bak. Her şey güzel gidiyor, internette sıkıntı olmasın. Adam bizi yenerse şu an. Komşu geldi. Hayır ben bu komşunun ama. <laughs> Ya of, ağzımı bozmayacağım, ben buraları kesmem lazım. Zaten artık video da editleyeceğim arkadaşlar. Ya yeni telefonum zaten iyi olduğundan dolayı. Şuna geçebilir miyim? Yeni telefonum iyi olduğu için editleri daha iyi yaparım. Zaten boş vaktim çok var. At oğlum at. Lan oğlum internet mi çekmiyor?
Tamam, Messi, Griezmann. At oğlum. Hadi be. Messi al onu. Messi yapıştır. Ananı bacını. Normalde plas atmam. Gerçekten normalde plas atmam. Niye attım ben de bilmiyorum. <laughs> Bu arada Van Buyten alacağım. Arkadaşlar. Siz ne alacaksınız? Söyleyin, yorumlara yazın. Ya Ronaldinho ne yapıyorsun? Ronald... Oğlum ben ne yapacaktım? Ben <laughs> videonun konusunu unuttum. Matthäus'u deneyecektim doğru. Ama hızı bak çok güzel. Hızı güzel. Hızı iyi. Oy. Oy. Lan pasa bak. Oy. Allah'ım o ne lan? Oha pasa bak. Niye izlem izletmiyorsun? Allah'ın belası. Oha çok iyi pas lan. Vay anam babam çok güzel. Nerede o? Lan oğlum. Of. Matthäus al topu. Matthäus. Çek oğlum. Vur lan. Babanın senin. Güzel vurdu bu arada. <laughs> Yani o kadar uzak mesafeden bu şekilde güzel vurdu. Sert vuruyor, güzel. Matthäus'un bu kartı iyi mi ya? Almanya kartı daha iyiydi aslında da. Lan oğlum böyle orta mı açılır? Matthäus açsam daha iyi olmaz mıydı ya? Aa Matthäus, Matthäus al onu Matthäus. Al onu. Ulan şu ortaya gelip şuna vur vurmaz mıyım be? Hadi oğlum. Ah. Kafayı yiyeceğim ya. Ronaldo yapma. Ronaldo bırak. Eşeğe bak eşeğe. <laughs> Yapma. Ronaldo geliyor değil mi? Ha salakmış lan. Lan adama laf ettik bir de gol atarsa var ya. Rezil olurum. Matthäus. Matthäus. Oğlum internetim kötü, internetim. Griezmann yapıştı lan. Ananı. Oha artık bu kim ya? Ter Stegen değil mi bu? Oğlum ben iyice video fikrini unuttum ya. Ama ikinci yarı göreceksiniz siz, bekle. Matthäus gel buraya. Gel buraya oğlum, gel buraya. Matthäus doksan üç vuruyor, çok güzel. Belki yerine orta falan öyle bir şeyler vardır. Güzel güzel açtım bu arada. Net gol. Net gol aslanım be. Oy. Her şeyi bırakıyorum, ortaya bakmak istiyorum. Ya geçme, geçme. Tamam şimdi ikinci yarı. Şimdi Matthäus'u nerede oynatacağım? Ronaldinho'nun yerine koyacağım. Ronaldinho'yu. Ya Griezmann lütfen defol git. Lütfen. Lütfen gider misin? Gerçekten lütfen.
Matthews. Çek lan. Ay, oğlum ne ben ne yaptım ki düşüyorsun? O Salah mı vardı lan orada? Yapma oğlum oğlum o nasıl girdi lan? Oğlum o, <laughs> oğlum bu nasıl giriyor lan? <laughs> Şaka mısın sen? Ne? Ne? <laughs> Bu ne lan? Bak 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 bak. Bu ne oğlum? Konami ananı. Konami şaka mısın sen Konami? Aa abi şaka gibi lan. Ne alaka oğlum, öyle gol mü yenir? Yediğimiz gole bak. Aha. Onu da kaçır. Oh. Çok güzel oldu, çok güzel. Abi öyle gol mü yenir? Konami seni <laughs> Cidden Konami'yi söveceğim. Şaka gibi ya. Oğlum öyle gol mü yenir lan? Ekran kaydı olmasa inanmayacağım. Yemin ederim inanmayacağım lan. Nasıl oğlum? Matthew senin de ben var ya, yeter ya. Oha! Lan nasıl? O adam bize comeback attı amına. Tövbe ya. Adam bize comeback attı oğlum. Şaka mıdır? <laughs> Oğlum şaka gibi. Lan nasıl? Lan oha. Bu ne abi, ben bir de oynamıyorum. Ben niye oynamadım? İzliyorsunuz. Abi bu oyunu boka, bokunu çıkardılar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan neyse, çok konuştum ben, biraz odaklanayım oyuna. <laughs> Oğlum Matthäus'u deniyordum ben en son. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Matthäus at oğlum. Güzel pas. Messi. Oy Messi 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 yapma. Ronaldinho. Oğlum bas bas bas. Bas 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 bas. Vur vur. Ananı yiyeyim senin ben
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
aslanım benim be. Aslanım be, işte bu. Hadi lan başlasana oğlum, başla. Başla, ne oldu lan, korktun mu lan? He? Tamam tamam, sakinim. Tamam iyiyim. Mükemmelim. Süperim. Hop şöyle çektim. Hocam hocam hocam. Matthews al onu. Matthews. Matthews yapıştır. Matthews be. Matthews. Şu şuta bak. Şu şutun güzelliğine bir bak ya. İşte bu ya. Adam olacaksın oğlum, adam olacaksın. Haydi Suarez, Suarez, Suarez. Yapma Suarez. Hadi oğlum o boşluğu gör. Gör gör gör. Messi. Messi çekti. Messi bıraktı. Suarez. Suarez.
Yanlışlıkla M S N kurduk ya. Vallahi yanlışlıkla. Hiç böyle aklıma geçmez yani. Lan hayır. Hayır. Tamam. Neymar. Hoppa. Oy. Neymar at oğlum. Oy. Oğlum annem aramış lan. Matthäus yapıştır oğlum. Annem boş ver. Matthäus anneni. Anne beni niye aradın anne? Sen beni niye arıyorsun anne? Anne, anne gol atamadım. Sinirimi bozuyorlar ya. Tamam. Tamam. Salah ne alaka ya? Oğlum ne yapıyorsun? Lan ne oluyor? Hop lan oğlum oğlum ne ol? Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Ya Allah kahretsin. Ya bir annem arıyor, bir karga geliyor, bir komşu geliyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim böyle ya. Böyle var ya kafayı sıyıracağım. Niye video çekmediğimi şimdi anlamış olmanız lazım. Önceki maç neydi ya? Bu arada çok akıcı olunca çok seviyorum ya. Gerçekten oyunun akıcılığından zevk alıyorum, böyle aşırı bayılıyorum ya. iPhone alacağım. Bu yaz çalışacağım, iPhone al. Ay, ay. Lan benim Türkçe niye böyle? Türkçe dersim çok zayıftı arkadaşlar. Kitap okuruz ya en kötü. Bak sizin için kitap okuyorum. Şaka şaka. Oy, of. Oy. Lan oğlum Vini rezil ettin bizi. Osimhen. Osimhen aldı, Osimhen. Verdi. Oğlum Beckham ver. Bırakma oğlum, ne oluyor? Vini helal. Oy. Oğlum bu Vini ne böyle? Ronaldinho vur. Oy. Oğlum çok güzel vurdu. Çok iyi vurdu baba. Mükemmel. Kaleci nasıl yemediyse onu artık. Nasıl yemedin sen onu ya? Griezmann. Hadi oğlum. Vur lan kafayı. Costacurta. Hop. Lan oğlum. Ruk, Rikui Puig. Yok puding. Ne diyorsun oğlum? Vini, Matthäus, oy. Matthäus at oğlum. Matthäus'un bu arada top tutması falan da çok iyi. Aha gol. Lan. Al onu Griezmann. Vur. Matthäus. Gol. Lan. Lan. Lan nasıl lan nasıl tutuyor onu? Abi kafayı yiyeceğim Matthäus.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aa dur dur Matthäus şey yapsın. Matthäus neredesin? Matthäus. Matthäus'um benim. Gel bakalım şöyle. Gel babana gel. Hadi oğlum. Oğlum bu ne? Messi. Matthäus al onu. Matthäus. Matthäus'un top tutması da zaten doksan yedi bayağı iyi. Al onu. Tamam. Costa Curta. Hop. Ronaldinho. Şöyle bir git. Griezmann arkaya bırak şöyle. Messi al onu. Tamam. Hop. Ah. Matthäus. Hadi güzel orta. David Villa. Oy. Çok güzel oynadık lan. Of, David Villa. Mükemmel gol. Lan maçtan niye çıkıyor? Ya yeter lan. Kim? Oh mis. Deprem mi oluyor? Ne oluyor lan? Yani şu durumda bir depreme yakalanmadım kaldı. Depreme de yakalanayım ya. Cidden yakalanayım. Yuh artık ya. Bu nedir arkadaş ya? Lan ben korona olduğum zamanı hatırlıyorum. Videosunu ilk çekmişim ha. Vallahi ilk çekmişim. Bu arada Instagram hesabımı e, alta bırakacağım. Bana hesap için, o, o için bu için ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Zaten çekiliş mekiliş yaparım yani. Öyle bana bir ulaşırsanız eğer çekilişleri yapabilirim. Hesap illa bulurum. Bir şeyler yaparız yani, anladınız mı? Siz biliyorsunuz zaten. Vini. Video bayağı uzun olur herhalde ya. David Villa. Çekip vuracağım lan. Hocam ne oldu hocam ya? Yiyeceğim ha. Hadi al lan. Al David Villa. David Villa vur. Lan atamıyormuş bir de. Aslanım benim David Villa. Helal lan sana. Güzel güzel. David Villa. <laughs> Birazcık bile olsa beğendim. Bir önceki maçta attığı golden sonra. İyi vurdu. Sert vurdu. Çok güzel vurdu. Klas. Bayağı klas vurdu. Rivaldo helal. Matthäus. Matthäus iyi ya. İyi iyi. Yani her yönden belli, anladınız mı? Belası benim ya. Messi or yapma. Tadic. <gasps> Of aslanım benim lan. Casillas helal. Çok güzel kurtardın. Çok güzel adamsın lan. Messi ortaya açmış. Vur lan aslanım benim, helal. Vini oradan top alırsan senin var ya. Senin var ya. Vini ah be, alıyorduk. Bu arada alabileceğime inanmıştım. İnternetim güzel çekiyor şu anda. <laughs> Böyle araları. Tamam. Attı, attı bu arada. Messi hayır. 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 Top alırsa bu arada atar. Attı bu arada. Attı. Oha. Oğlum yemiyoruz lan. Helal size.
Biraz motivasyonum düşmüş olabilir. Çünkü sinir, çok sinirlendim. Aşırı. Aşırı sinirlendim. Brawl Stars videosu atacağım ya. Yapma. Hayır hayır hayır. Brawl Stars atmam lazım ya. Brawl Stars hesabım gitmişti bu arada. Oğlum ben ben size niye oğlum diyorum. Size anlatmış olabilirim bu hikayeyi. David Villa, Vini. Vini ne yaptım ben? Hayır ya. Dur. Matthews. Matthews güzel pas. Hızlı atıyor biraz da. Ama ayağa yapışacak şekilde atıyor. Güzel güzel. <sighs> Eskiden PES videosu atmayı sevmezdim. Ne ara sever oldum. Griezmann, şu topu çek. Şu topu çek, Allah aşkına çek. Yapma oğlum, hayır hayır hayır. <gasps> Yapma. Oğlum aslansınız lan defans. Aslansınız lan. Çok iyi defans yapıyorum ya. Helal bana. Stoichkov atabilir. Stoichkov zaten sol ayağı o kadar iyi ki. Hadi Matthews. Matthews. Mat hocam. Hocam. Oha artık. Messi. Messi. Ya Messi ne alaka? Haydi Messi. David Villa mı lan? Matthews nerede? Şöyle arkaya attım. Griezmann yapıştır onu. Allah senin. Sen at sandın ya. At lan at. Kaleye at. Dışarı çıkacak kesin de. Messi atar ya. Griezmann atamaz ama Messi atar. Şimdi bak. Ha taç olur. Costacurta at oğlum. Matthews. Dön Matthews. Matthews aç ortaya oğlum. Vini yapıştır. Yapıştır lan. Of. Tadic. Beckenbauer tamam. At oğlum aradan. Atamadık. Çok konuşuyorum. Başım ağrıdı. Allah aşkına ne yapayım? <laughs> Yüzümü göstererek dans mı edeyim diğer çocuklar, bebeler gibi? Allah'ım o ne lan? Ledixon iyi orta. Çarpıldık herhalde ya. Tadic lan doğru. Ledixon değil Tadic. Çok güzel ortaydı ya vallahi. Ama bu maçı buradan çevirmem lazım. Çünkü bir puanla dönmek istemiyorum. Oğlum çok konuşuyorum, dur. Dur odaklan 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 odaklan. At oğlum aradan. Ronaldinho al onu. Messi tamam. Şöyle Messi'ye. Messi. Messi onu nasıl alacaksın? Şöyle. Griezmann. Griezmann at oğlum. Ah be.
Hayır abi. Hayır abi. Abi hayır. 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 Aha, lan eşek. Hayır. Hayır hayır hayır. Bak bak bak, her şeyi kabul ederim, bunu kabul etmem. Matthäus haydi oğlum. Vini dön. Hayır. Sonuna geldim. Sonuna geldik artık. Ya konuşamıyorum. Kafayı sıyıracağım artık. Cidden aşırı sinirliyim ya. Matthäus gerçekten iyi. Vini falan da çalımları iyi, hızı iyi. Ya hmm, Vini o kadar iyi diyemem. Ama kesinlikle Neymar ondan on kat daha iyi. Zaten Matthäus'u, yani Matthäus'un tam olarak nerede oynatacağımı falan bilmiyorum. Easy forvet basarım oynar. Ama bilmiyorum aslında ya. Çünkü bak mesela göbek olarak koyulacak isimler çok az. Mesela Rodri vardı. Rodri'yi çıkardım sanırım aynen. yüz ikilik oyuncular koydum. Yusuf bir türlü bir sürü santrafor koymuş. Bu ne? Mesela Rivaldo'yu koyuyorum bazen. Bazen Bellingham'ı. Kevin De Bruyne'yi bazen. Ya ikinci yarılar falan. Ronaldinho yerine giriyor. Mesela bak Ronaldinho neden çıkarmıyorum? Ronaldinho, Ronaldinho'nun özelliklerine bakalım. Ondan önce de <clears throat> Big Time. Oğlum ne zaman geldi yazmıyor. İşte özelliklerine bakın yani. Şu, şu özellikler kimde var Allah aşkına? Hız, hızlanma, denge, odur budur. Yani şu özellikler kimsede yok, anladınız mı? O yüzden bu adam kimselere değişmem. Mesela Matthäus boşluk kollayan. Bir dakika, uzun top uzmanı. Bence de uzun top uzmanı. Yani tek iyi olduğu şey e, top tutma. Top sürmesi falan. Top kontrolü. Top sürmesi azıcık iyi. Kafa. Ya özellikleri yeşil o. Mavi değil. Mavi. Yani yüz beşin hakkını vermiyor, anladınız mı? Sadece kolektif için tutulur. Ama bir yandan da çok değişik ya. Bu arada keşke bunu almayaydım. Ya da bu çıkmasaydı. Yani bunun yerine Ribery'i tercih ederdim. Başka şeyler tercih ederdim. Bak siz, siz olun. Özelliklerine bakmadan paket açmayın. Gerçekten bak. Yani özelliklerine bakmanız lazım önce. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu arada Matthäus'un Matthäus'u nerede oynatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre bir dahaki videoda orada oynatırım. Denerim, bir şeyler yaparım. Bir dahaki videonun konusunu güzel bir şekilde çıkarırım. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma da abone olun artık.